Saray sofrası şefaatlilerin hizmetine açıldı. Başkan Karaca yeni iş yerinin açılış kurdelesini kesti. Şefaatli Belediye Başkanı Avukat Müjdat Karaca tarafından açılan iş yerinin açılışına şefaatli esnaf ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış kurdelesini Şefaatli Belediye Başkanı Avukat Müjdat Karaca iş yeri sahiplerine hayırlı uğurlu olsun dileyerek kurdeleyi kesti. İş yeri sahipleri Sibel Atmaca ve Olcay, kendilerini yalnız bırakmayan herkese teşekkür ederek Şefaatli'ye hizmet vermekten büyük mutluluk duyduklarını ifade ettiler. İş yeri sahipleri Sibel Atmaca ve Olcay Atmaca, şefaatlilerin iyi hizmeti vermek için elimizden geleni yapacağız. Dediler.
Hı. Hı. Tamam abiciğim. Evet arkadaşlar bugün Şefaatli'mize yeni bir yenilik daha geldi. Saray sofrası adı altında güzel bir fast food çeşitleriyle, çorba çeşitleriyle, sulu yemek çeşitleri, ızgara köfte çeşitleriyle güzel, nezih bir ortamda yer açıldı. Ba- Bugün açılışta Şefaatli Belediye Başkanımız Sayın Avukat Müjdat Karaca Bey kurdelesini kesti. Biz de hayırlı olsun dedik Kabakini Postası sahibine. İş sahibi Olcay kardeşimle söyleşi yapacağız. Evet kardeşim hayırlı olsun.
Teşekkür ederim abi çok sağ olun.
Şefaatli halkına ne sunacak Allah izin verse ne gidecek?
Ee,
Damaklara farklı bir lezzet sunacağız biz.
abim sabahları e, mercimek ve et çorbamız olacak.
Mercimek ve et çorbası olacak sabahlar evet.
Evet. Onun yanı sıra arabaşı çorbamız olacak. Onun yanı sıra musakkamız var, kuru fasulyemiz var, pilavımız var.
Evet. Musakka olacak. Öğlenleyin de tablotta evet. Evet.
Evet. Ondan sonra onun yanı sıra salatamız var.
Evet.
Sonra köftemiz var, köfte ekmek arası var.
Köfte ekmek arası var. Hamburger var.
Hamburger var. Patates kızartması var yanında, soğan halkası var.
Patates kızartması. Özellikle öğrencilere buradan şu mesajı verelim mi? Gelsinler patates kızartmasını burada taze taze sıcak sıcak yesinler köftenin yanında değil mi?
Evet.
Burada.
Fiyatlarımız da yani çok uygun yani.
Evet, öğrencilere uygun değil mi?
Onları düşünerek şey yaptık yani.
Evet, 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 evet.
O şekilde abi.
Evet olacak. Olcay Ustam sabah kaçta açılacak? Çorbaya kaçta içecekler sabahleyin?
Sabah inşallah abi saat altı buçuk yedi gibi her şeyimiz hazır olacak yani çorbamız.
Hazır olacak. Evet. Akşam kaça kadar sipariş verebilecekler? O
Akşam 6'ya 7'ye kadar 8'e kadar
11 mi? 11'e kadar mı? Tamam. Olcayım e, hangi telefondan irtibata geçecekler? Bir numara söyleyebilir misiniz buranın?
e, 0530 525 39 66 numaradan bir de 0553 çift 03 72 04 numaralı.
05. Evet. 04. Evet tamam. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Olcayım.